Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün The Man'e devam ediyoruz. Sıfırlayalım, devam edelim. Sıfırla kardeş. Eminim. Evet, ilk defa sıfırlayarak girdim belki bu oyuna. Ha, 2 dakikada bitmesin oyun hemen. Denyo Kalesi'nin kralıymış. Onlar bak nasıl alt ediyorum gör. Aa, bu köpekler. Evet, bunlar yeşil kıyafete dönmüşler. Oğlum yandaş turnuva mı var lan? Neyse dur. Abi bunlar elektrik atıyor. Onları biliyorum ben. Onlar bir elektrik topu atıyor var ya, 150 ya 150 metreye kadar gidiyor. Onların elektriği çok güçlü ki aga. Aga. Orada gizli yer olduğunu zannettim. Kesin burada bir boss fight değil de yani mini fight, mini boss var mı? Yok bence. Şu elektrik atsa var ya, size göstereceğim. Bak elektrik atmadı ama uzağa gidince atıyor. Hadi oğlum. Atsana. He, bak elektrik atıyor şerefsiz. Şimdi sen öldürmedin. Hem pompalı hem elektrikli silah var adamın. Her yerden saldırıyorlar. Tam ona 50 kilometre yaptık. O gelene kadar biz arkadaşını öldürdük. Oh, <gasps> 150, bayağı 31 kilometreye kadar gitti adam. Bu kadar gidilir mi? Şurada gizli geçit mi var? Bana mı öyle geldi? Ya öf ya. Ben de gideceğimi zannettim ya. Olmadı. Neyse bir daha asansörü bekleyelim. Ben geçelim hadi. Hadi oğlum geçsene. En ucunda mı durmamız gerekiyor bunun? 2 saat geçtirmiyor bize. Bir de aşağı düştük. Aa, buradan direkt oraya atlayabilir miyiz? Olmadı be. Oğlum 2 saat burada bekleyeceğiz mi? Oğlum. Hadi lan. Bak küçük kaldı.
Hadi. Tamam oldu. Allah'a şükür var ya. Hoppala. Ölmüyor ki köpekler de. Köpekler kangal mı oğlum? Ölmüş. Galiba. Pitbull'u kanatlandırır. Ulan 1 lirayı kaçırdık. Kaç dakika? 3 dakika ne oldu? İnşallah error vermez de. İşte bir kere daha Baby in Yellow çıkmıştım. 3 gece full. O da kayıt altından silindi. Bunu. Ama ben zor modda mı açtım? Yok. Bunlar neden bu şey eskisi <laughs> gibi değil? Oğlum sen benimle ne geçiyorsun? Şerefsize bak, ben aşağı iniyorum o yukarı çıkıyor. Ya geldik yine o şeylere ya. Oha lan onu nereden nasıl vurdun? Hoppala. Oha lan şansa 10 dolar da orada kazandık. 10 lira diyelim bize. <laughs> Neyse hadi. Geldik yerimize. Bu oyunu var ya ben çok eskiden tank oyunu diye tanıdım. Evet, tank oyunu değil. Yan yere düşeceğim diye çok. Ah, orada kaldım. Şerefsizler geldiler hemen nasıl bak. Alamadım ya. Vuramadım ne oldu? Heh, tamam. Yolumuza devam edebiliriz. Ben eskiden ablam işte Mairo istiyorum diyordum. Nereye gidiyorsun köpek? Ya 50 kilometre aşağı düşürdü ya. Paraları alamam. İşte Mairo diye bana bunu yüklemiş. Ha, 2019, 2018. Küçük canım kaldı, sakın ölme. Nasıl şansıma. Orada gizli geçit var.
Lan. Heh. Orada gizli geçit vardı. Oraya nasıl çıkacağız? Oğlum oraya nasıl çıkacağız? Oraya hayatta çıkamayız ki. Şuradan desem yok. Buradan hayatta çıkılmıyor. Neyse. İlla bir yerden çıkıp olacak oraya herhalde. Ama nereden olduğunu bilmiyorum. Şuradan gizli geçit. Yok. Ya mini boss fight. <laughs> Boss'um fight ama mini değil mi? Yok. Şunların geldiği. Aa, gitti aşağı, boşuna gittim. Son anda vuruyor şerefsiz. Lan! Haritanın sınırlarına çıktı şerefsiz. Oradan vuruyor şerefsize bak sen. Hadi. Hoppa. Adamı şeyde öldürdüm lan. Havada öldürdüm. Oh. Bir sürü para. Keşke bir tavuk döner de çıksa şuradan kaçım. Abi çok hızlı şey oluyor. Ben aşağıdaki gizli geçite gitmeye hayatta uğraşmam. Hayatta uğraşmam aşağıdaki gizli geçite gitmeye. En azından checkpoint. Ölürsek sıkıntı yok yani en azından. Hatta ölelim. 5 saniye burada bekletmece. Oğlum. Nasıl lan? Bir dakika. Hayır desem bana korkutuyorsun değil mi? Ne yaparsın? En baştan mı? Ne? Abi ben böyle işin var ya. Dur. Ücretsiz. Lan 400 lira ver lan. Oğlum eskiden bu oyun böyle değildi. Eskiden sanki bu oyun böyleydi. Ondan sonra kaldırıldı mı özellik herhalde? Oğlum ben bir daha checkpoint'te ölürsem. Oğlum eskisi güzeldi lan. Eski checkpoint sistemi. Valla en güzeliydi.
Biliyordum, oradan başlıyordu. Şimdi reklam iş yapmak için tabii The Man Classic çıkınca keşke çıkmasaydı ya. The Man Classic çıktı ya. Oyun boka dönüştü. Ya. Bok gibi oldu. Her şey reklam için o oyun ne yüklemek bedava da Gmail istiyor. Ya yapabilirim de aslında. Durun arkadaşlar bir dakika. Bir dakika diyorum. Daha demin çok kötü bir şey oldu birader. Çok kötü. Aslında o kadar kötü bir şey olmadı. Ama burası benim en sevmediğim yer. İşte bunun yüzünden. Ta nerede duruyor adam baksana. Aşağı inse var ya. Oğlum bak en sevmediğim nokta lan burası. Buradan düşersem zaten oyunu bırakırım. Öleceğim, öleceğim, öleceğim bak. 400 lira daha vermek istemiyorum Allah aşkına ya. Benim de çoluğum çocuğum var kardeş. <laughs> Yok aslında. Yok da oh, son anda vuruyordu var ya. Tam ölmelik. Oh tamam. Tamam, bizi görmemişken lütfen şuradan elma aç. Adam beni artık. Sen bende var ya. Ne geçiyorsun lan? Heh, tamam öldürdük. Yemek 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 falan lan. Ben aç mı kalacağım lan? Yani. Niye ölmedi? Ölüyordum. Vallahi ölüyordum belki. Ölüyordum bence orada. Nasıl orada oraya çıkacağız? Oh. Gizli al. Aha, full can. Ondan bana lazım öyle. Oğlum durdum yere ya. Ah. Lan. Sanki buluta basmıyoruz ha. Eskiden daha yüksekteydi. Şimdi daha alta inmiş. İşte. The Man Classic çıkınca haller. Aynı GTA Definitive Edition gibi 2 yıl önce mi çıkmıştı o da. O da bok gibi bir sürümdeydi var ya. Eskileri daha iyiydi. Zaten bende GTA Vice eski sürümü var bilgisayarımda ama yani normal yani telefonumda GTA yok ama yersem çok sıkıntıya düşerim. Hem de Definitive Edition çok kötü bir şey. Hem de boşuna para vermiş olurum. Hem kasar <laughs> telefon. Ah şeyden.
Burası şey zannettim var ya, şu diken vardı. Neydi ya? Tuzağın ismini unuttum. Neydi işte. Uşak mı desem? Şerefsizlerin geldiği bölüm. Tamam, seni de öldürelim bu işkence. Allah şükür. Bu arada arkadaşlar, bundan sonraki videodan bir spoiler vereyim hadi. Evet. Bir sonraki video Dan the Man olmayacak. Minecraft olacak. Minecraft Survivor başlama fikri düşünüyorum. Evet, gizli alan. Oh, para para para. Den the Man klasik çıkmasaydı böyle olmazdı ya. Orada kutu var. Alır mıydım ki? Alırım. Oo, burası çok tehlikeli bir yer. Net öleceğim. Ha, buraları biliyoruz. Kapıdan içeri geçiyor. Acaba diğer ne şey ne kapının işte kapı açtığımızda ne çıkıyor? Onu öğrenmek için ise 50.000 saat beklemek lazım. Arkadaşlar, oyun bu kadardı. <laughs> İşte video bu kadardı. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Derken durun. Heh. Önerilen şimdi 5000 liram var, doğru. Aa lan, bu son şey. Yeni usta. Artık son şeymiş. Ha bak, fullenmiş. Bu kadardı videom. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz diyecektim de. Bir dakika. Ben de diyorum bu ne? Ben bitirmiş miyim? Zora mı geçmişim? Hiç anlamamışım var ya. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. 14 dakika mı yuh?